Türkiye Katılım Bankaları Birliği faizsiz ekonomiyi sunar.
Efendim A Para ekranlarından mutlu günler, saatler 13'ü gösteriyor. Faizsiz ekonomi ile karşınızdayız. Bu arada ekranlarınızda bir son dakika gelişmesi yer alıyor ki bu da faize ilişkin, yüksek faize inanmıyorum dedi Başkan Erdoğan. Başkan Erdoğan'ın Katar ziyaretine ilişkin önemli mesajları vardı. Gazetecilerin sorularını yanıtladı. Şimdi ayrıntıları almak üzere Ankara'ya gideceğiz. A Para Ankara Haber Müdürü Murat Ovucu bütün detayları bizimle paylaşacak. Murat, sözü sana bırakıyoruz ayrıntılar için.
Malum iki günlük süren bir Katar ziyareti vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dün akşam saatlerinde Türkiye'ye döndü ve dönüşte gazetecilerin sorularını da yanıtladı. Ve bu sorular içerisinde ekonomi öne çıkıyor. Özellikle son dönemde yeni ekonomi politikası çerçevesinde Türkiye'nin yürüttüğü düşük faiz politikasına ilişkin görüşleri soruldu Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ve Cumhurbaşkanı Erdoğan daha önce de söylediği gibi yüksek faize inanmıyorum diyerek düşük faiz politikasının devam edeceği mesajını bir kez daha paylaşmış oldu. Yapmış olduğu açıklamalarda düşük faiz politikasıyla kuru ve enflasyonu da aşağı çekeceklerini dile getirdi ve bunu düzenleyeceğiz yürüttüğümüz politikalarla dedi ve kesinlikle yüksek faizin zengini daha zengin, fakiri daha fakir yapan bir anlayış olduğuna inanıyorum. Buna asla müsaade edemeyiz. Dolayısıyla bu işi bir defa bu güzergahta, bu düzenlemeye devam ettireceğiz ifadesini kullandı. Bizim derdimiz düşük faizle yatırımı teşvik etmek suretiyle istihdamı artırmak, istihdamı artırmak suretiyle üretim ve ihracatı artırmaktır dedi. Bunu sağladığımız zaman da bizim büyümeyi, bu bize büyümeye getirecektir ifadesini kullandı. Birçok uluslararası kuruluşun Türkiye'nin büyüme rakamlarına ilişkin %10'ları telaffuz ettiğini hatırlattı. Biz de zaten şu anda o rakama yakalayacağımızı ifade ediyoruz. Bu konuda herhangi bir tereddütümüz yok. Biz bu rakama ulaşacağız. Bunun üstü olur altı olmaz ifadesini kullandı. Bunun dışında yine son günlerde çokça konuşulan, hatta Katar ziyareti öncesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan da vurgu yaptığı stokçuluk meselesine ilişkin de sorulara yanıt verdi. Bir yasal düzenleme yapılması gerektiğini dile getirmişti giderken. Dönüş yolunda da bu konuya ilişkin açıklamaları oldu. Şimdi biz bütçe müzakerelerinden sonra hemen bir yasal düzenleme yapacağız ve stokçuların üzerinde ciddi manada gideceğiz ifadesini kullandı. Bundan sonraki süreçte cezai müeyyidelerin çok daha yüksek olacağını şimdiden sinyalini veriyorum dedi. Bunu bilsinler ve bu stokçuluğa tevessül etmesinler. Hem ellerindeki mallara el koyacağız hem de cezai müeyyideleri yüksek tutacağız ifadesini kullandı. Kimse yaptığı işte vatandaşımıza zulmedemez. Fakir fukaranın hakkını gasp ediyorlar. Bunu yiyorlar, buna fırsat vermeyiz dedi ve kim olursa olsun her alanda stokçuluk yapanın tepesindeyiz ifadesini kullandı.
Yani bütçe görüşmelerinden sonra bir yasal düzenleme meclise sunulacak ve bu yasal düzenlemeyle birlikte de hem stokçulukla ilgili cezalar artırılacak hem de stokçuluk yapan elindeki mallara el konulacağını Cumhurbaşkanı Erdoğan net bir şekilde ifade etti. Bunun dışında tabii kur manipülasyonlarına ilişkin de bazı açıklamaları vardı. Bu kapsamda bu manipülasyonlar arkasında kim var sorusu yöneltildi Cumhurbaşkanı Erdoğan'a. Bu konuda Devlet Denetleme Kurulu'na bir talimat verdiğini dile getirdi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Devlet Denetleme Kurulu bu işin arkasında kimlerin olduğu konusunda araştırmalarını yapıyor, yapacak. Bunlar da buralardan kimler çıkacak onları da görme fırsatımız olacak ifadesini kullandı. Bir önemli başlıkta Merkez Bankası'nın rezervlerine ilişkindi. Bizim rezervler noktasında ciddi bir sıkıntımız söz konusu değil. İnşallah rezervlerimizi de yine tırmandırmaya devam edeceğiz. Rezervlerimiz daha da artacak. Rezervlerde son rakam 124 milyar dolar. Şu anda bu rezerv miktarı herhangi bir korkuya yer olmadığını bir alametidir dedi. Kur ataklarına ilişkinde ben bu kur ataklarını da tersine çevireceğimize inanıyorum. Her zaman söylediğim gibi inşallah bu da bizi teğet geçecektir. Bunu böyle herkes bilsin ifadesini kullandı Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Murat, teşekkür ediyoruz aktardıkların için. Sana kolaylıklar diliyoruz. Değerli izleyenler, faizsiz ekonomiye konuğumuzla devam edeceğiz. Şimdi Türkiye Katılım Bankaları Birliği Bankacılık Hizmetleri Koordinatörü Saygın Sungur bizlere eşlik ediyor. Sayın Sungur, öncelikle hoş geldiniz efendim yayına.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyorum.
Efendim şimdi yılı sonlandırmaya yaklaşırken aslında sektörde önemli başlıklar, raporlar ve haberler olduğunu biliyoruz. Dilerseniz bunları önce bir sıraya sokalım. Hatta katılım endeksiyle başlayalım. Çok yeni bir uygulama.
Evet.
Geçtiğimiz ay Borsa İstanbul'da katılım endeksi hesaplanmaya başlandı. Bu adım tabii Borsa İstanbul'a çeşitlilik getirdi. Peki sektöre nasıl bir katkısı olacak efendim?
Evet, aslında katılım endeksi geçen ay evet, borsa bazında hesaplanmaya başladı ama aslında mazisi çok eski bir endeks. Yaklaşık 2008'de kurulmuş Katılım Bankaları Birliği ve Katılım Bankaları'nın önderliğiyle. Sonra da 2013'ten beri yayınlanan bir endeksti. Fakat bizim her zaman hem rüyamız hem de amacımız bunu Borsa İstanbul'un kurumsallığı altına taşımaktı. Belki de bu açıdan bizim için çok önemli bir adım oldu bu. Yani hem kurumsallık hem reputasyon anlamında. Şimdi bakıldığı zaman katılım endeksinin tabii sektöre çok önemli bir katkısı var. İki tane çok önemli katkısı var, onu söylemek gerekirse. Birincisi bu endeks tamamen faizsiz bankacılık ilke ve standartları bazında çalıştığı için bu alanda hassasiyeti olan müşterilere ciddi anlamda sermaye piyasası ürünlerinin çıkarılabilmesi için çok büyük bir katkı sağlayacak. Bir diğer önemli konu ise tabii Borsa İstanbul'un altında böyle bir endeksin olması özellikle bu tarz hassasiyeti olan müşterilerin yatırım yaptıkları konularda kendilerine ait bir kıyas ölçütü olmasını sağlayacak. Bu iki konu cidden kendi adımıza söylemek gerekirse Türkiye'deki sermaye piyasalarına katkıda bulunacağını düşünüyorum.
Peki bu arada biraz daha aslında endekste tanıyalım. Öncelikle kaç şirket endekste yer alıyor?
Hı hı.
Bu şirketlerin sayısı 2022'de artacak mı? Bundan sonrası için ne öngörüyorsunuz?
Şimdi bakıldığı zaman aslında katılım endeksi 4+1 şeklinde bir endeks diyeyim. 4 tane standart, yani ulusal katılım tümden başlayarak katılım tüm 30, 50 ve 100 olmak üzere standart endekslerin haricinde bir de çok bizi sevindiren bir gelişmeyle, ki özellikle son dönemde biliyorsunuz sürdürülebilirlik çok önemli bir konu. Sürdürülebilir katılım endeksi kurulmuş durumda. Bizim için tabii en global endeks dediğimiz endeks şu anda 166 tane şirketi içine alıyor. Şirketlerin bu arada yani bu konudaki dönüşleri çok iyi. Çünkü hem borsa tarafının hem de bizim aldığımız şirketlerden geri dönüşlere baktığımızda kendilerinin bu endekse olan ilgilerinin arttığını görüyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki sene özellikle 2022'den itibaren ben bu endeksin içine giren şirket sayısında ciddi bir artış olacağına inanıyorum.
Peki bu arada şimdi tabii birçok adım atılıyor. İşte yeni adımlardan birini bahsettiniz son olarak. Yatırımcıların peki katılım esaslarına yönelik farkındalığını nasıl değerlendiriyorsunuz? Burada bir artış söz konusu mu?
Hem bu endeksin çalışmaları kapsamında hem de endeksin yayına alınmasından sonra hem biz borsadan aldığımız geri bildirimler hem de bize gelen geri bildirimlere bakıldığı zaman yatırımcıların bu alana çok fazla ilgisinin olduğunu gördük. Özellikle son dönemde borsadaki hacimlerin artmasıyla, halka arz sayılarının artmasıyla birlikte özellikle halka arzlar tarafında hassasiyeti olan müşterilerin bu endekse uygun olup olmadığını halka arz olan şirketlerin sorguladığını gördük. Dolayısıyla ben hani bu konuda yatırımcının ciddi bir hassasiyeti olduğunu düşünüyorum.
Peki şimdi tabii birliğin birçok faaliyeti var. Bu faaliyetlerden de bahsedelim artık. Aralık ayındayız. Yılı sonlandırıyoruz. 2021'den tam olarak istediklerini sektör elde edebildi mi? 2022'de neler yapmayı planlıyorsunuz? Yenilikçi ürün ve hizmetleri sektörde görecek miyiz?
Şimdi açıkça söylemek gerekirse katılım bankacılığı sektörü 2021'de büyüyerek yılı sonlandırıyor ve yani bu alanda ciddi biz mutluyuz diyebilirim. Daha iyi olabilir mi? Tabii her zaman daha iyi olabilir. Ama birlik bazında baktığımız zaman da biz de birlikte en faal olduğumuz yıllardan bir tanesini geçiriyoruz. Özellikle birliğin hani organizasyonunun kuvvetlenmesi anlamında. Bizi sevindiren iki tane rapor yayınladık. Bir tanesi 2021-25 strateji raporumuz ki faaliyetlerimizin neredeyse tamamını biz bu rapora dayandırarak yapmaya çalışıyoruz. Rapora bakıldığında çok önemli başlıklar var bu raporun altında. Ekosistemin gelişmesi gibi, ürün çeşitliliği gibi, yönetişimin artırılması gibi ve her şeyden önemlisi tabii dijitalleşmenin hayatımıza kazandırdığı yeni durum gibi.
Dolayısıyla 2022 bu faallikle ve bu yoğunlukla geçecek diyebilirim. Özellikle ürün geliştirme çalışmaları anlamında, sektöre yeni ürünler kazandırma anlamında katılım bankalarıyla çok yoğun çalışıyoruz. Önümüzdeki sene yeni ürünler göreceğiz diye düşünüyorum.
Şimdi tabii burada ürünleri de açmakta fayda var. Dilerseniz biraz dijital dönüşüm tarafını da ele alalım. Şimdi burada zaten az önce de siz bahsettiniz, dijital araştırma raporu yayınladınız.
Hı hı. Evet.
Gerçi katılım bankalarına baktığımızda son dönemde çok, yani sektörü zaten son 10 yıla baktığımızda fintechlerle birlikte ele aldığımızda zaten hızlı bir dönüşüm vardı. Covid'de burada bir atak yaşandığını gördük ama katılım bankaları da pozitif yönde ayrıştı.
Doğru.
Fintechlerle işbirliğini, burada birçok yeni çözümün aslında hayata geçirildiğini takip ettik.
Hı
Bu dönüşümü nasıl değerlendiriyorsunuz öncelikle? Tabii hemen ardından da bir iki başlık daha açalım. Çünkü önümüzdeki dönemde regülasyonlar bekleniyor. Özellikle açık bankacılık, dijital para çalışmaları gündemdeki önemli gelişmeler.
hı.
Sektörün bunlara karşı da aslında bakış açısını merak ediyoruz.
Evet. Pandemiyle birlikte tabii hayatımıza dijitalleşme çok hızlı girdi. Hem yeni trendler anlamında, yani bankacılığın yeni trendleri anlamında, hem de tabii yeni ürün, fintech dediğiniz gibi yeni teknolojiler anlamında. Şimdi bakıldığı zaman her şeyden önce bir kere bu sene bankacılıkta olumlu gelişmeler oldu. Özellikle uzaktan müşteri edinimin çıkmasıyla birlikte katılım bankaları bu alanda altyapılarını tamamladılar ve uzaktan müşteri edinme rakamlarına baktığımızda katılım bankaları sektöre göre çok iyi bir yerdeler. Ve bu bizi çok tabii mutlu ediyor ve rakamları çok yakından takip ediyoruz. Bir diğer önemli konu, bizim tabii burada yapmak istediğimiz en önemli şey yeni nesil teknolojilerle, ki hayatımızda bugün artık ayrılmaz bir parçası oldu. Blockchain gibi, smart kontratlar gibi veya cyber security gibi konular. Bankacılık sektöründeki temel yeni dijitalleşmeyle birlikte hayatımıza giren trendleri birleştirip entegre edebilmek. Çalışmalarımızı da bu alanda yapıyoruz ki dijital raporumuz aslında bu konuda katılım bankalarına önemli ölçüde bir yol haritası çizebilecek öneriler ve aksiyonlar içeriyor. Bir diğer önemli konu, hani açtığımız alt başlıklardan bir diğer önemli konuya baktığımızda, evet, yani dijital bankacılık tebliğiyle birlikte hayatımıza önümüzdeki dönemde yeni şeylerin, yeni kurumların girebileceğini düşünüyorum. Özellikle dijital bankaların kurulmasıyla birlikte yurt dışında daha önce tecrübe edilen dijital bankaların kurulmasıyla birlikte sektörün farklı bir dönüşüme, farklı bir yöne doğru evrileceğini düşünüyorum.
Peki sizce 2022'de sektörün en önemli başlığı bu mu olacak? Bununla ilgili adımlar var. Yani tamamen işte şubesiz bankacılık, az önce de bahsettiğiniz gibi tamamen dijital bankacılık.
Evet.
Bununla ilgili tabii önemli adımlar atılmıştı. Geçtiğimiz dönemde de örneklerini takip ettik. 2022'de sektörün önemli gündem başlıklarından biri bu olur mu?
Bence en önemli başlığı olacak. Hem fintechler hem biraz önce size söylediğim yeni nesil teknolojilerin bankacılık sektörüne entegrasyonu hem de yani şu an sektörde gördüğümüz işte bu şube sayısında azalış ve dijital bankacılığa yönelim gibi trendler 2022'de de hayatımızın ayrılmaz bir parçası olacak. Dolayısıyla bence en tepede başlık olarak konumlandırmamız mümkün.
Peki dijital araştırma raporundan da yola çıkarak belki verileri bizimle biraz daha paylaşabilirsiniz. Daha iyi anlayabilmemiz adına da dijital tarafta özellikle sektör içinde katılım bankaları nasıl bir pay alıyor?
Hı hı.
Yani ne kadar bir dijital müşteriye sahip ve malumunuz geçtiğimiz Mayıs ayında uzaktan müşteri edinimi de önemli bir konuydu. Uzaktan yine onay verilmesiyle ilgili de önemli bir sektörde adım da atıldı.
Hı hı.
Bu adımı işte katılım bankacılığının da etkilerini nasıl gördük?
Hı hı.
Bunda dijital araştırma raporunda ne gibi veriler ön plana çıktı?
Hı hı.
Biraz ayrıntılarıyla bize aktarabilir misiniz?
Şimdi her şeyden önce senelik bazda baktığımızda dijital kanallardan kazanılan müşteri, yani aktif dijital bankacılık müşterisinde %15-16'lara varan bir artış gördük bu sene biz. Bu da aslında hiç yadsınamayacak rakamlar. Yani yaklaşık 3-3,5 milyon müşteriden bahsediyoruz. Uzaktan müşteri edinimi çıktıktan sonra bu rakam çok daha fazla hızlandı. Size dijital uzaktan müşteri edinimiyle ilgili istatistikleri bakarsak eğer, şu kısa dönemdeki Mayıs ayından itibaren bu altyapılar oluşmaya başladı. Mayıs ayından sonra katılım bankacılığı sektörüne bakıldığında yaklaşık 80-90 bin tane uzaktan müşteri edinimi başvurusu geldi ki bu başvurularda yaklaşık %46'lık bir başvurunun müşteriye dönüşme oranı söz konusu. Bu da 40 bin tane, yaklaşık 40 bine yakın müşteri demek. Bu da hani rakamların ne kadar, hani dijital bankacılık rakamlarının bizim için ne kadar önemli olduğunu ve gelecekte de buradan müşteri kazanımının ne kadar bizim için hayati önem taşıyacağını kanıtlıyor diye düşünüyorum.
Peki özellikle önümüzdeki süreçte yeni ürünler göreceğiz dediniz önümüzdeki yıl için. Bu ürünlerin ne kadar aslında dijital tarafı kapsıyor?
Hı hı.
Dijital tarafta özellikle işbirliklerini de yakından takip edecek miyiz? Bu yeni ürünler acaba banka ve fintech işbirliğinden mi doğacak?
Hı hı.
Aslında bunu da merak ediyoruz.
Biz şimdi her şeyden önce TKBB altında bununla ilgili bir komite oluşturmuş durumdayız. Dijital varlıklara yönelik bir şu an çalışma komitemiz var ve bu çalışma komitesinin altında yaklaşık 10-12 tane ayrı başlıkta ürünleri ele alıyoruz. Biraz önce dediğim gibi bunun içerisinde siber güvenlikten tutun akıllı kontratlara, kripto paralara, yeni nesil diğer açık bankacılıkla ilgili yeni nesil diğer teknolojilere tüm ürünleri burada önümüzdeki sene ele alacağız bankalarımızla birlikte. Fintech banka işbirliği ya da işte ufak Girişim sermayesinden gelen ya da kitlesel fonlamadan gelen ki biliyorsunuz yakın zamanda bununla ilgili de bir yönetmelik değişikliği oldu kitle fonlaması ile ilgili. Firmaların desteklenmesiyle birlikte dijital bankacılık alanında yeni ürünleri yaratacağız diye bir yol haritamız var.
Peki bu arada Sayın Sungur, yeni ürünler tarafında yeşili de çok konuşuyoruz. Sukuk tarafında özellikle son dönemde bununla ilgili adımlar atıldığında takip ettik.
Evet.
Sukuk ihraçlarına da biraz bakalım. Şimdi özellikle katılım bankalarının 10 aylık dönemine baktığımızda, yani Ocak-Ekim döneminde ihraç edilmiş sukukların toplam hacmi 81.127 milyon lira seviyesinde. Öncelikle bu ulaşılan boyutu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hı hı. Ulaşılan boyut çok sevindirici. Tabii biz bu konuda aslında şöyle söyleyeyim. Yani aslında tabii sukuk biliyorsunuz uluslararası piyasalarda 90'lı yılların başında çıkmış bir enstrüman. 2002'lerde de genel anlamda dünyadaki uygulamaları yaygınlaşmış. Biz biraz daha tabii geç başladık Türkiye olarak. Yani özellikle yasal çerçevesinin 2013 yılında kira sertifikaları tebliğiyle birlikte çıkmış olmasıyla birlikte biraz daha aslında geç başladık ama şu an rakamlara baktığınızda Türkiye kira sertifikaları dünyadaki kira sertifikaları hacimlerinde hiç yadsınamayacak bir yere gelmiş durumda. Özellikle son 2-3 senede yapılan ihraçlarla birlikte. Burada kira sertifikalarının arkasında bir dayanak varlık olması, özellikle bu alandaki hassasiyete sahip müşteriler için bu enstrümanı çok yatırım yapılabilir kılıyor. Bundan dolayı da katılım bankalarının son dönemde gördüğümüz üzere alternatif bir fon toplama kaynağı olarak sukuk'u fazlaca kullandığını görüyoruz. Sukuk hacimlerinin tabii bunun şöyle de güzel bir tarafı var. Sadece bireysel yatırımcıya değil, aynı zamanda dolaylı olarak farklı menkul kıymetlere de yatırım fonu gibi farklı şeylere de sermaye piyasası enstrümanlarına da sukuk ihraçları hizmet veriyor. Gerek emeklilik fonları gerek portföy yönetim şirketlerinin yönetmiş olduğu yatırım fonları aracılığıyla. Burada tabii artık ben şeye inanıyorum. Yani normal sukuk ihraçlarındaki hacimler artarak devam edeceğine inanıyorum. Ama artık bundan sonra artık yeni bir evreye evriliyor gibiyiz. Çünkü son dönemde özellikle sürdürülebilir finans ya da yeşil finans gibi kavramlar hayatımıza girdi. Özellikle sermaye piyasası tarafında çok kullanılıyor bu enstrümanlar. Katılım bankalarımız arasında da özellikle yeşil tarafta çok başarılı sukuk ihraçları uluslararası tarafta ve yerel tarafta her ikisinde de çok başarılı ihraçlar yapıldığını görüyoruz. Bundan sonraki aşamanın ben sukuk üzerindeki bu gibi yeni konularla birlikte hacimlerin farklı bir noktaya evrileceğini, sukuk türlerinin, türevlerinin farklı bir noktaya evrildiği bir aşamaya artık evrim geçireceğimizi görüyorum. Öyle de ümit ediyorum.
Peki bu arada şimdi özellikle az önce ekrana da yansıttığımız bir grafik vardı. Onu bir kez daha alalım ekrana. Sukuk ihraç hacimlerinin yıllara göre gelişimini gösteriyor aslında bu grafik. Burada baktığımızda zaten memnun edici dediniz siz gelinen boyutu da. Önemli bir artış olduğunu görüyoruz.
Evet.
Hatta bir önceki yıla göre de baktığımızda 2020'ye göre de 2021'in 10 aylık döneminde %30'un üzerinde bir büyüme söz konusu.
Hı hı.
Bunu özellikle dünyada baktığımızda, kıyasladığımızda Türkiye peki nasıl bir sıralamada yer alıyor?
Türkiye total ihraçlara baktığınızda üçüncü sıralarda yer alıyor aslında sukuk ihraçlarında. Kamu ihraçlarıyla beraber bunu aldığımızda ki bazı ülkelerde biliyorsunuz kamu sukuk tarafında daha ağır, yani örneğin Malezya gibi ülkelerde. Oraya da baktığımızda aslında 7. sıralara geliyor. Dolayısıyla dünya üzerindeki sıralamalarda hala gidecek yerimiz var. Yani hala potansiyelimiz var. Ama önemli ülkeleri yakaladık ve geçtik. Ben bu alanda da birinciliğe oynayacağımızı düşünüyorum.
Bu arada yabancı para sukuk ihraç hacimlerine baktığımızda da orada da yine bir artış değil mi söz konusu?
Evet.
Malezya ringiti ile karşılaştırdığımızda da hazırsa aslında o grafik, onu da ekrana verelim. Yani bu cepheden peki nasıl değerlendirmek gerekiyor?
Şimdi biraz önce de söylediğim gibi yabancı para ihraçlarına normal şartlarda aslında daha çok kamu tarafında görüyorduk biz ama bu sene itibariyle özellikle mesela işte yeşil sukukun çıkmasıyla birlikte yavaş yavaş artık Tier 2 tarafta katılım bankalarımızın da kendilerinin yurt dışı tarafta ihraçlar yaptığını görüyoruz.
Evet.
Sevindirici olan taraf şu, yani kulağımıza gelen ve takip ettiğimiz bilgilere baktığımızda özellikle katılım bankalarımızın bu alanda yurt dışına çıktığı ihraçlarda taleplerin çok ciddi geldiğini görüyoruz. Yani 3 kat, 4 kat ve oranlara baktığımızda da, yani final kar oranlarına baktığımızda beklenenin çok altında kira sertifikası ihraçları gerçekleştirebildiğimizi görüyoruz. Bu da aslında yurt dışı tarafta katılım bankacılığına güvenildiğinin ve inanıldığının, özellikle katılım bankalarının temellerinin çok sağlam olduğunu gösteriyor.
Sayın Sungur, biraz 2022 hedeflerine de şimdi aslında yönelelim isterim. Şimdi sukuk tarafına da baktık. Özellikle dijital tarafı da az önce ele aldık. Burada önemli adımların geleceğini, yeni ürünlerin olabileceğinden söz ettiniz ki zaten sukuk cephesinde de o yeni ürünleri görüyoruz. Sürdürülebilir ve Yeşil sukuk tahvil tarafını değil mi?
Yeşil. Evet.
Yakından takip ediyoruz. Tüm dünyada bu konuda farklı alanlarda da özellikle sürdürülebilirlik alanında önemli adımlar atılıyor. Peki 2022 yılında özellikle şimdi Türkiye'nin bu konuda bu adımlarının meyvelerini aldığını görüyoruz. Son veriler aslında bunu bize gösteriyor. Az önce siz de bu tabloyu yorumladınız. Ama asıl 2022 hedefi ne olacak? Faizsiz ekonomide Türkiye'nin tam anlamıyla hedeflerine ulaşılabilmesi için ne gibi adımların atılması gerekiyor? Özellikle İslami finans dediğimizde siz 2022 ve 2023 hedefleri doğrultusunda Türkiye'yi nerede konumlandırıyorsunuz?
Hı. Şimdi zaten bizim genel strateji raporumuzdan da takip edebileceğiniz gibi aslında bizim temelde ulaşmak istediğimiz aktif büyüklük payı, yani pazar payına baktığımızda %15'ler seviyesinde bir öncelikli olarak pazar payına ulaşmak bizim en büyük hedefimiz. Aslında bu alanda da çok güzel adımlar atıyoruz ve bakıldığı zaman yaklaşık %9,5'lara geldi pazar payımız. Bu ay itibariyle aktif büyüklüğüne bakıldığı zaman. Yani %15 hedefine her geçen gün yaklaşıyoruz. Burada en önemli konu şu, aslında biliyorsunuz İstanbul'un da uluslararası bir finans merkezi olma durumu söz konusu ve öyle bir proje söz konusu ve bu projenin iki önemli konularından bir tanesi finansal teknolojiler, diğeri ise İslami finans ve bu alanda yapılan çalışmalar. Bu alanda gerçekten hani özellikle İslami finans alanında iyi yolda olduğumuzu düşünüyorum ben. Rakamlar dediğim gibi %10'a yaklaşmış durumda. Daha hala yapacak işimiz var mı? Evet var. Ama özellikle bu strateji raporunun altındaki önemli 6 tane temeli, 6 tane ayağı doğru biçimde yönetebilirsek ben Türkiye'nin İslami finans adına %15'in çok üstüne çıkacağını düşünüyorum. Katılım endeksiyle ilgili olan bu en son çalışma da bu konuda beni gerçekten çok daha fazla ümitlendirdi.
Peki efendim, Saygın Sungur, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için, yorumlarınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum beni konuk ettiğiniz için.
Teşekkürler efendim. İyi günler diliyoruz size. Değerli izleyenler, bu keyifli sohbetle birlikte faizsiz ekonomide biz ayrılan sürenin sonuna geldik.
İyi günler.
Veda ediyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.
Türkiye Katılım Bankaları Birliği faizsiz ekonomiyi sundu.
Vakıf Yatırım, borsanın nabzını sunar.
Vakıf Yatırım, borsanın nabzını sundu.
Yaptıklarımızdan gurur, yapacaklarımız için heyecan duyuyoruz. Yeni yatırımlarla daha da katlanacak değerimize ve başarımıza sizi de ortak etmek istiyoruz. Pasifik GYO halka açılıyor. Başarımıza ortak olun, değerli yatırımlarla birlikte daha da büyüyelim. Pasifik GYO, yaşamı tasarlar, yatırımları büyütür.
Tebrikler. Vakıfbank'lı oldunuz.
Şu anda mı?
Evet, şimdi, şu anda ve çok kolay. Kimliğinizi okutun, küçük bir görüşme yapın. Bakın Vakıfbank'lı oldunuz bile. Evrak imzalamak için kurye beklemek yok. Şubeye gelmek zaten yok.
Bu çok kolaymış.
E-dijital kolaylaştırır.
Getir Yemek ve Domino's'tan yok böyle menü. Canınız enfes sosuyla, uzayıp giden peyniri ve leziz mi leziz malzemeleriyle bir pizza çektiği anda Domino's Getir Yemek'le kapınızda. Domino's'tan iki orta boy pizza 49.99. Yeniliğe acıkanlara Getir Yemek.
Getir.
Türkiye Katılım Bankaları Birliği sürdürülebilirlik esaslarını sunar. 1. Sürdürülebilir finans esası. Katılım bankacılığının belirlediği bankacılık esasları sürdürülebilir finansın da temellerini oluşturur. Reel ekonomiye bağlı ticaret, ortaklık ve risk paylaşımı gibi esaslar aynı zamanda sürdürülebilir finans sistemini de inşa eder. Türkiye Katılım Bankaları Birliği sürdürülebilirlik esaslarını sundu.